Lisalar tatilde. Ay. Of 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 of. Hadi kızım gel. Bir saat sonra. Oy ben seni. Oo, sen ne şirin bir köpeksin oy. Yiyeyim ben seni. Oo, çok şirinsin sen. Yiyeyim ben seni. Yiyeyim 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 ben seni. Bu ne şişkinlikti. Yiyeyim ben seni. Allah aşkına. Anne! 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 Allah cezanı vermesin. Vermesin. Tıt. Hadi kızım, valizleri şuraya koyacağız. Oy. Ne ağır bir valizmiş bu da ya. Şöyle koyduk. Tamamdır. Arkadaşlar bir saniye, kamerayı büyütüyorum. Yanlışlıkla çok yakına gelmişti o yüzden. Hadi kızım sen de koy. Hatta köpüş koyma ya. Tamam anne. Dur ben onu alayım. Hadi gidelim. Evet benim yerim sağdaki yerde. Benim yerim, benim yerim, benim yerim. Heh. 3A. Benim yerim de A2 o zaman. Köpüşü nereye koyayım anne? Hemen ya yanındaki koltuğa koy. Heh, oraya koy. Tamam. Sevgili yolcularımız ve değerli küçüklerimiz. Birazdan uçağımız kalkmak üzeredir. O yüzden lütfen telefonlarınızı uçak moduna alıp kemerlerinizi bağlayınız. The passengers die and finders die feeling they kindest and afraidest time free of Wednesday. <clears throat> Okey, kemeryi bağladık. Şöyle. Hı. Tamamdır. Benim telefonum yok. Ne? Benim de elimde telefon yok. Aldın değil mi uçak modunu? Aldım aldım. O sırada telefonu valizdedir ve uçak modunu almayı unutmuştur. O sırada telefonu çalar.
Anne hani uçak modunu almıştın? Kapat şu telefonu yoksa 3 saniye içinde kemerimi açıp uçaktan kendimi atayım. Hem de paraşütsüz. Anladın mı? Tıt. Anladın mı beni anne? Peki. Nerede bu? Nerede bu? Ha? What the? Çıkarttım. Evet. Tamamdır. Tamam. Tamamdır. Şeyse kimin saati? Neyse. La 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 la. Neyse ben köpüşü uyandıracağım. Kepişti, kepişti, ki ben seni kıyamel, kıyamel, kıyamelim, kıyamem benim, kıyamem. Güneşimsin sen benim güneşim. Uy. İyiyim ben seni. Ne şey bir şeysin sen böyle. Otur bari konuşalım. Köpekçe bilmiyorum ben seni birazcık. Şöyle. Sen nerede düştün? Neyse. Ya öyle mi? Ya yazık ya. Merak etme, yanında ben varım. Ay iyi ben seni ya. Çok şirinsin sen. Busu busu. Kızım abartma. Alt tarafı bir köpek. Ama o sıradan bir köpek değil anne. O insan değil anlayan bir köpek. Zaten anlıyorum. T ana t ana t ana na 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 t ana t ana t ana na na na. Ah! Duyama sahneyi tamamlayamadım. Neyse. Köpüş sen aşağıda dursan şöyle. Ben kıyar gibi otursam.
Dıt dıt. Dıt. Yeter be! Gel! Köpüş! Ne yapıyorsun? Tozu tatlıymış. Neyse ben uyuyorum. Dıt. Yeter be, uyuyamıyorum ya. Bir daha yaparsan seni döveyim, haberin olsun. Köpüş, köpüş, köpüş. Tık. Tık, tık, tık. Ha? O ses nereydi? Tık, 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 tık. <clears throat> Sevgili, sen de her zaman öyle başlama be. Sevgili yolcularımız ve değerli küçüklerimiz. Birazdan yani 5 dakika sonra yemek servisi başlamaktadır. O yüzden acıktıysanız yemek masasından birkaç şey alabilirsiniz. Burada size bir uyarı. Uçak her an düşebilir çünkü şarjımız yani benzinimiz çok az kalmıştır. Ve sadece bir tane yemek getirme şeyi olacaktır her neyse. Dız. Kapattım. Of. 5 dakika sonra. Evet, bir şey istemiş miydiniz? Ben dondurma ve soda alayım. Peki, küçükler tabağından alabilirsiniz. Şöyle. Küçükler bardağıyla vermeyi mi ister misiniz? Evet, ben her şeyi yaşıma göre alırım. O yüzden. Peki. O üç bardağı düşürdüm.
Evet, tepsi istemiş miydiniz? Evet. Evet istiyorum. Peki. O sırada yemek rezervasyonu yapan kişinin içindeki ses. Ay bu kız da her şeyi istiyor ya. Gıcıkmış da çok ya. 5 yaşında kız ya artık. Sanki 20 yaşında ergen evleniyor. Allah Allah. Üf. Şunu da her şeyi hazırladık. Neyse. Başka bir şey istemiş miydiniz? Şöyle buyurun bu arada. Yok, başka bir şey istememiştim. Bu arada teşekkürler. Bir şey değil. Siz ne istemiştiniz? Hanım. Fü. Arkadaşlar bu arada yiyeceklerim düştü o yüzden. Neyse yerleri değişti. Evet. Evet hanımefendi, siz ne istemiştiniz? Ben bir düşüneyim. Neler var acaba? Pasta var, kek var, kahve var ve soda var. Ben kahve ve kek alayım lütfen. Peki. Şunu doldurayım. Şöyle. Hı.
Stop, stop it up. Şöyle buyurunuz. Şöyle bu da kahveniz. Pixie. O sırada Lucy'nin normal kalabalığın yanında restoranda filan yerken. Ama evdeyken yiyiş. Ve bu sefer de öyleymiş. Yam yam yam, çok güzelmiş. Yam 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 yam. Bunu niye yapıyor ki? Hey hanımefendi. Tabağım ve bardağım. Tabağım ve bardağım şöyle. Şöyle. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum anne. Yemek yedim alt tarafı, ne oldu ki? O nasıl iş kızım ya? Neyse. Gerçek evimize geri döndüğümüzde babana soracağım bunu. Göreceğiz. Göreceğiz. Bir saat sonra göreceğiz. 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 Görüşeceğiz. Bir saat sonra görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Tıt. Öf. Anne benim uykum geldi. Kızım o nasıl horlayış ya? Horlayış işte. O sırada içinden annesinin o sırada içinden söyleyişi. Ay annem bana acaba kızar mı? Gerçekten de çok fazla horladım ya. Şunun gibi. O sırada sesli horlarmış.
Kız niye öyle şey yapıyorsun? İnsan bir iki kere yapar. Üçüncü kez de alaka. Yani 10. kez de alaka. Abartma anne ya. <laughs> Kafayı yedim ben ya. Kafayı yedim. Yedim hakikaten ya kafayı. Dıt. Öf, neyse. Açamıyorum. Oh. Şu açmak gerekiyormuş. Şunu yası. Olmazsa olmaz Bay Ayıcık. Normalde ben Moini de diyorum. Ters çevireyim. Ve yorganımızı ayıralım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Hı? Şöyle koyayım. Ya da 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 ya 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 ya. Anne, ben uyuyamadı, görüşürüz. Bayıcıksız olmaz. Bayıcık sen de uyu. Neler oluyor? Neler oluyor? Sevgili seyirciler, lütfen, lütfen ama herkes paraşütlerini hazırlasın ve kemerleri çıkarsın. Düşüyoruz ve beynimiz çıktı. Aa, uçağı terk edin. Aa! Neler oluyor? <laughs> O sırada Lucy. Aa! Aa, neler oluyor? Aa! Aa! Aa, kızım! Aa! Aa! Devam edecek.